Geçen videomuzda Reiki ile iyileşmekten bahsetmiştik. Evet arkadaşlarım, bu videonun konusu Reiki şifası.
Reiki, Japon kökenli bir enerji şifa yöntemi olup, yaşam enerjisinin ki veya çi, aktarılarak bedensel, zihinsel, duygusal ve ruhsal dengeye ulaşmayı amaçlar. Rei, evrensel bilinç ya da ruhsal yönü, ki ise yaşam enerjisini ifade eder. Reiki seansları, kişinin var olan içsel enerjisini dengelerken, dışarıdan da evrensel yaşam gücünün akışına kapı aralar. Reiki şifa seansı, eğitimli bir Reiki uygulayıcısının, danışanın enerji alanına ve bedenine nazikçe temas ederek veya avuç içlerini bedenin çeşitli bölgelerine yakın tutarak enerji aktarımı yapması şeklinde gerçekleşir. Bu yazıda, Reiki şifa seansının nasıl gerçekleştirildiğini, seans öncesi hazırlıkları, uygulama sırasında izlenen adımları ve sonrasında dikkate alınabilecek noktaları ayrıntılı şekilde ele alacağız. birinci. Reiki'ye giriş ve temel ilkeler. Bir Reiki seansının etkili olabilmesi için önce temel prensiplerini anlamak gerekir. Reiki, bir inanç sistemine dayanmaz ve herhangi bir dinle ilişkili değildir. Bununla birlikte, Reiki'nin temelinde şefkat, koşulsuz sevgi ve saf niyet vardır. Reiki uygulayıcısı, kanal olarak evrensel yaşam enerjisinin akışına izin verir. Bu süreçte, uygulayıcı kendi kişisel enerjisini aktarmaz, tam aksine Reiki enerjisi, uygulayıcının aurasından geçerek danışana yönlendirilir. Bu sayede hem danışan hem de uygulayıcı şifanın yumuşak ve dengeli etkilerinden yararlanır. İkinci, seans öncesi hazırlık. Bir Reiki şifa seansı başlamadan önce, hem uygulayıcının hem de danışanın fiziksel ve enerjisel olarak hazırlanması önemlidir. Ortamın hazırlanması sessiz, sakin, rahat ve mümkünse doğal ışık alan bir oda tercih edilir. Işık seviyesi yumuşatılarak, rahatlatıcı müzik, tütsü veya hafif aromaterapi esansları kullanılabilir. Odanın enerjisi Reiki sembolleriyle veya niyetle arındırılabilir. Uygulayıcının hazırlığı. Reiki uygulayıcısı, seansa başlamadan önce enerjisini dengelemek için birkaç dakika meditasyon yapabilir. Nefes egzersizleriyle zihnini berraklaştırabilir. Ellerini yıkamak, sembollerle kendi enerji alanını temizlemek veya niyet belirlemek uygulayıcının enerjisini stabilize eder. Danışanın hazırlığı. Danışan rahat kıyafetler giymeli. Mümkünse takı, saat ve telefon gibi dikkat dağıtıcı unsurları üstünden çıkarmalıdır. Seans başlamadan önce danışana Reiki hakkında temel bilgi verilebilir. Onun beklentileri ve rahatlaması sağlanabilir. Danışan genellikle bir masaj masası ya da rahat bir yatağa uzanır. Yüzü yukarı bakacak şekilde, gözler kapalı ve rahat bir pozisyonda durur. Üçüncü, temas ve dokunma tercihleri.
Reiki seansı sırasında uygulayıcı ellerini bedenin belirli bölgelerine hafifçe dokundurabilir veya bir iki santim mesafede tutabilir. Temas gerekliliği kişiden kişiye değişir. Bazı danışanlar dokunulmasından hoşlanırken, bazıları enerjinin avuç içlerinden yakın mesafede aktarılmasını tercih edebilir. Önceden danışanın konforu ve sınırları hakkında konuşulması önemlidir. Dördüncü, Reiki pozisyonları ve enerji merkezleri, çakralar. Reiki seansı genellikle vücudun başından başlar ve ayaklara doğru ilerler. Klasik bir Reiki seansında uygulayıcı belirli el pozisyonlarını takip edebilir. Bu pozisyonlar genellikle bedenin ana çakra noktalarına, tepe, üçüncü göz, boğaz, kalp, solar plexus, sakral ve kök odaklanır. Bunun yanı sıra baş ve yüz bölgesi alın, tepe çakrası, gözler, kulaklar ve şakaklar üzerinde eller tutulur. Bu kısım zihinsel dengeyi ve sakinliği destekler. Boyun, omuz ve gövde bölgesi boğaz çakrası üzerinde durarak iletişim, kendini ifade etme ve duygusal dengeyi teşvik edebilir. Kalp üzerinde eller tutularak sevgi, şefkat ve duygusal iyileşme desteklenir. Solar plexus, mide ve karın bölgesi üzerinde durmak kişisel gücü, iradeyi ve iç dengeyi güçlendirebilir. Alt karın, pelvis, bacaklar ve ayaklar sakral çakra, üreme organları ve alt karın bölgesi, yaratıcılığa, cinselliğe ve duygusal açıdan tatmine odaklanır. Kök çakra, kuyruk sokumu ve ayaklar ise topraklanma, güvenlik hissi, hayatta kalma içgüdüsü ve fiziksel dayanıklılık ile ilgilidir. Bu bölgelere Reiki enerjisi verildiğinde, kişi daha dengeli, huzurlu ve güvende hissedebilir. Beşinci, enerji akışı ve niyet belirleme. Uygulayıcı, ellerini belirli bölgelerde tutarken evrensel enerjinin akışına izin verir. Bu sırada bir niyet belirlemek önemli olabilir. Örneğin, bu seansta danışanın en yüksek hayrına olacak şekilde şifa gerçekleşsin gibi basit ve temiz bir niyet, evrensel enerjiyi yönlendirir. Enerji aktarımı sırasında uygulayıcı herhangi bir çaba sarf etmez, sadece kanal olur. Danışan genellikle rahatlama, ılıklık, hafif karıncalanma veya enerji akışı hisleri yaşayabilir. Bununla birlikte, hiçbir şey hissetmemek de normaldir. Şifa süreci her zaman fiziksel duyularla algılanmaz. Altıncı, seans sırasında olası duygusal ve fiziksel tepkiler. Reiki seansı boyunca danışan bazen duygusal salınımlar yaşayabilir. Bastırılmış duygular, stres veya kaygılar serbest kalabilir. Bu esnada ağlama isteği, gülme, huzursuzluk, tedirginlik veya büyük bir huzur duygusu ortaya çıkabilir. Fiziksel olarak ise mide guruldamaları, bağırsak hareketleri, vücudun gevşemesi, uykulu bir his, kas seyirmeleri görülebilir. Bu tepkiler genellikle enerjinin serbest kaldığını, vücudun kendini yeniden dengelediğini ve şifanın çalıştığını gösterir.
Yedinci. Seansın süresi ve sona erdirilmesi. Bir Reiki seansı genellikle kırk beş dakika ila bir saat arasında sürer. Ancak bu süre uygulayıcı ve danışanın ihtiyacına göre kısalabilir veya uzayabilir. Uygulayıcı, seansın sonuna geldiğinde ellerini yavaşça danışanın bedeninden çekerek enerjiyi toplar ve seansı bitirir. Seansın tamamlanması için hafif bir dokunuş, sözel bir uyarı veya zil sesi kullanılabilir. Danışan, gözlerini hemen açmak yerine bir süre sessizce dinlenebilir. Bedenini nazikçe hareket ettirebilir. Sekizinci. Seans sonrası dikkat edilmesi gerekenler. Reiki seansı bittikten sonra hem uygulayıcı hem de danışan bazı noktalara dikkat edebilir. Su içmek. Enerji çalışmasının ardından su içmek, bedenin arınmasına, toksinlerin atılmasına ve enerjinin dengelenmesine yardımcı olur. Dinlenmek ve duyguları gözlemlemek. Seans sonrası kişi kendini yorgun, hafif, enerjik veya duygusal olarak değişmiş hissedebilir. Bu durum normaldir. Bir süre sessiz kalmak, ortaya çıkan duyguları not etmek ve gerekiyorsa bir günlük tutmak faydalı olabilir. İhtiyaç halinde destek almak. Bazı durumlarda kişi, seans sırasında farkına vardığı konularla ilgili ek destek isteyebilir. Bu destek bir terapist, bir danışman veya yeniden düzenli Reiki seansları olabilir. Dokuzuncu. Düzenli seanslarla derinleşen etki. Reiki, tek bir seansla bile rahatlama ve huzur sağlayabilir ancak kronik rahatsızlıklar, uzun süredir devam eden duygusal tıkanıklıklar veya travmalar için birden fazla seans gerekebilir. Düzenli seanslar, enerjisel dengenin kalıcı hale gelmesine, duygusal ve zihinsel iyileşmenin derinleşmesine yardımcı olur. Bu süreçte sabırlı olmak, bedeni ve ruhu dinlemek, gerektiğinde ek terapi yöntemleriyle süreci desteklemek önemlidir. onuncu. Reiki'nin sınırları ve tamamlayıcı rolü. Reiki, tamamlayıcı bir şifa yöntemidir. Tıbbi tedavinin yerine geçmez. Fiziksel bir rahatsızlıkta doktor kontrolü ve gerekli tıbbi müdahaleler ihmal edilmemelidir. Reiki, doktorun verdiği tedaviyi destekleyebilir, kişinin iyileşme sürecinde rahatlamasına, ağrılarını hafifletmesine ve stresini azaltmasına katkı sağlayabilir. Sonuç, Reiki şifa seansı, evrensel yaşam enerjisinin saf ve şefkatli bir niyetle danışana yönlendirildiği, bütünsel bir şifa sürecidir. Hazırlık aşamasından enerji aktarımına, pozisyonlardan duygusal tepkilere kadar her ayrıntı, seansın kalitesini ve etkisini belirler. Reiki, basit ama derin bir şifa pratiğidir. El pozisyonları, niyet ve sevgi dolu bir yaklaşım aracılığıyla bedensel, zihinsel, duygusal ve ruhsal dengeye katkı sunar. Düzenli uygulandığında kişinin içsel kaynaklarını harekete geçirir, özgüven, sakinlik ve iyi oluş hali yaratır. Her ne kadar tamamen kişisel bir deneyim olsa da, birçok insan Reiki seanslarının ardından daha huzurlu, dengeli ve hafiflemiş hissettiklerini bildirmektedir.